Merhaba dostlar, Orion Games kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın Java versiyonundaki F3 menüsünü Bedrock versiyonuna getiren bir mod paketi incelemesiyle karşınızdayım. Minecraft Java oyuncuları yeni bir dünyaya girdiklerinde bu menüye ulaşabilmek için direkt F3 tuşlarına basmaları yeterli oluyor. Bu menüde hem oldukları koordinatı, hem baktıkları bloğun koordinatını, hem baktıkları yönün ne taraf olduğunu, FPS'lerini vesaire her şeylerini görebiliyorlar. F3G'ye bastıklarında da direkt chunk sınırları bu şekilde açılmış oluyor. Ve bunlar gerçekten oyun için kullanışlı özellikler. Bu özellikleri en iyi şekilde Bedrock'ta da kullanabilmemiz için gerekli olan modu şimdi hep beraber inceleyeceğiz dostlar. Gelin videoya geçelim. Bu moda sahip olmak için direkt markete giriyorsunuz. Arama kısmına marker yazdığınızda direkt işaretleyici paketi diye karşınıza çıkıyor. Buradan pakete geliyorsunuz. Hotel Production'ın yaptığı bir eklenti bu. Burada daha fazla göster diyerek içinde neler olduğunu da görebiliyorsunuz dostlar. Gerçekten 11 ayrı özelliğe sahip ve hepsi de birbirinden kullanışlı özellikler. Bu pakete 490 Minecoin ödeyerek sahip olabilirsiniz. Yani yaklaşık 200 liraya falan denk geliyor. Veya başka yollarla da edinebilirsiniz bu paketi. O yolları da siz bilirsiniz artık. Buradan paketi aldıktan sonra indirme seçeneği çıkıyor. İndiriyorsunuz. Daha sonra yeni bir dünya oluşturmaya girdiğinizde burada kaynak paketleri altında Markers Pack olarak yazıyor. Buradan etkinleştir diyorsunuz. Davranış paketlerinden de etkin olup olmadığına dikkat edin ve direkt oyunu oluştur diyerek bu paketi kurmuş oluyorsunuz. Paketi ilk kurduğunuzda böyle bir kullanım kılavuzuyla beraber geliyor. İşte neyle craft edebilirsiniz vesaire yazıyor bakın burada. 3 çubuk bir tane de herhangi bir renk yünle yapabilirsiniz diyor. Bunlara birazdan bakacağız. Hızlıca hemen defterde ne yazdığına bakalım. Nasıl kullanılacağı yazıyor. Bir bloğun üzerine yerleştirip sağ tıklayarak etkileşime girebilirsiniz diyor. Burada hangi modlar olduğu yazıyor. Burayı direkt geçiyorum. Modlara hızlıca bir bakalım. Biyom modumuz var. Mobların doğma alanını gösteren bir modumuz var. Chunk sınırlarını gösteren bir modumuz var. Aynı zamanda ekstra kullanabileceğimiz bir pusulamız var. Uzaklık ölçen bir modumuz var. Kaç gündür bu dünyada oynadığınızı gösteren bir modu var. Tick cinsinden günün hangi saatinde olduğunuzu gösteren bir modu var. FPS gösteren bir modumuz var. Direkt koordinatlarımızı gösteren bir mod var. Aynı zamanda da dünyadaki koordinatın Nether'da hangi koordinatlara denk geldiğini gösteren bir modumuz var. Bu modu gerçekten güzel. Ve bir de spawnerların yumurtlama alanını gösteren bir modumuz var. Evet, kitapla işimiz bu kadar. Modların tanıtımını vesairesini bu şekilde göstermiş oluyor bize. Şimdi geçelim ve tek tek incelememize başlayalım. İlk önce bu marker'ı nasıl elde edeceğimizi görelim. Eşya masasına geliyoruz. 3 tane çubuk ve bir tane yün koyduğumuzda marker'ı direkt üretebiliyoruz. Böyle ucuz bir şey. Bunu kullanmak istediğimizde de elimizdeyken sağ tıklıyoruz ve artık tekrar sağ tıkladığımızda menüsüne girebiliyoruz. Biyomu seçtiğinizde olduğumuz biyomun ismini yazıyor. Bazı farmları kurmak için özel biyomlara ihtiyaç duyuyoruz ve bu biyomları bulmak için de bu marker'ı kullanabiliriz. Her türlü yüzeye de bunları yerleştirebiliyoruz. Cam, yaprak vesaire hiç fark etmiyor. İstediğiniz yüzeylere koyup kullanabiliyorsunuz. Yani biyom menüsüne girerek olduğunuz biyomu rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Şimdi sıradaki özelliğimize geçebiliriz.
İkinci özelliğimizi göstermek için daha iyi göstereyim hem de siz de daha iyi anlayın diye böyle yukarı bir yere çıktım. Şimdi buraya marker'ı koyduk. Daha sonra tekrar sağ tıkladım. Bakın spawn boyutlarını gösteren bir özelliğimiz var burada. Dünyamız kaç simülasyon uzaklığındaysa burada o kendi otomatik olarak çıkıyor. Benim dünyalarım her zaman 4 simülasyon uzaklığında. Çünkü farmlar vesaire 4'te daha iyi çalışıyorlar. O yüzden çok değiştirmiyorum buraları. Bunu seçtiğimizde bakın etrafımızda kırmızı yeşil bir alan belirdi. Bu bayrağı koyduğunuz noktada kendinizin olduğunu varsayacaksınız ve size olan mobların spawn olma uzaklığını gösteriyor bu. Yani şu demek oluyor bu. Bu yeşil alan içinde moblar doğmayacak. Bu yeşille kırmızı alan içerisinde kalan yerlerde moblar doğmaya devam edecektir. Bu sadece saldırgan moblar için değil, böyle pasif moblar için de geçerli. Bunları hemen bir temizleyeyim buradan, alan içinde kalanları. Bakın gördünüz mü, moblar dışarıda doğdu. Şu yeşil alanın direkt dışında doğdular. Dışarıda dediğimizde bu yeşille kırmızı alan içerisinde kalan şu boşlukta spawn oluyorlar. Bu özellik cidden çok işe yarıyor. Örnek vermek gerekirse bir hardcore dünyama geçelim hızlıca. Oradan bir örnek göstereyim. Şimdi Creeper Farm'ına geldim. Ben bu farmı kurarken de bu marker modundan bayağı bir yararlandım. Güvenli alanı açtığım zaman bakın şu kafanın kırmızının dışında kaldığını fark ettim. Ve bizim creeperlarımız da bu kafa içinde spawn oluyorlar. Biz aşağıda AFK durduğumuz zaman buradaki katların sadece en alt katı çalışıyordu. Yani şu alt katta kalan tek kat çalışıyordu ve verimi çok düşüktü. Aynı şekilde verimi arttırabilmek için dış alanı da gördüğünüz gibi bakın buraların her yerini su hıyarlarıyla böyle aydınlattım. Ve bu bölgede ne kadar yeri aydınlatmam gerektiğini anlamak için de yine bu marker pack'i kullandım. Kırmızı alan dışına kadar garanti olsun diye aydınlattım ben. Böyle birkaç blok dışına çıktım. Bu sayede hem zamandan hem de malzemeden tasarruf edebilmiş oldum. Daha sonra bu farmın verimini arttırabilmek için AFK noktamı buraya taşıdım. Buradan açtığım zaman spawn chunk daha yüksek yerlere kadar yetişebiliyor. Bakın buradan en üst katı dahi kapsıyor. O yüzden AFK olarak bu noktayı seçtiğimde farmın 2,5-3 kat daha fazla verim yaptığını gördüm. Ve bunu tabii bu mod sayesinde ölçüp ayarlayabildim. Gerçekten bu tarz işlerde çok çok işe yarayan bir mod. Bu özelliğini ben sık sık kullanıyorum. Şimdi diğer özellikleriyle devam edebiliriz. Şu üçü aynı şey. Chunk sınırlarını gösteriyor. Birisi 1x1 şeklinde gösteriyor. Yani tek chunk'ı gösteriyor. Bunu koyduğunuz noktadan hesaplıyor. Buranın chunk sınırları bu şekildeymiş. Bunu 3 chunk yaparsanız bütün yönlerden 3'er chunk açmış olacak. Bulunduğu chunk dahil. Bir tane bu taraftan, bir bu taraftan ve aynı şekilde buralardan da açıp ortalarında birleştiriyor. Gördüğünüz gibi 3'e 3'lük bir chunk alanını bize komple çıkarmış oldu. Ve aynı şekilde 5x5 chunk olarak da görebilirsiniz. 4 simülasyon uzaklığında oynuyorsanız maksimum farmlarınızı bu alan içinde yapmanız lazım zaten. Chunkları görmek şu yüzden önemli. Bedrock'ta chunk loader yapılmıyor biliyorsunuz. Java'daki gibi chunklar sürekli işlenmiyor. Bütün yaptığınız farmlarda AFK olarak kendiniz bırakmanız gerekiyor. Farmınızın da düzgün çalışabilmesi için belli chunk sınırları içinde olması lazım ki siz AFK iken farmlarınız sıkıntısız bir şekilde çalışsınlar. O yüzden ben farmlarımın hemen hemen hepsinde farmı yapmaya başlamadan önce bu chunk sınırlarını kontrol edip o şekilde farma başlıyorum. Mesela buradaki beton fabrikamıza geldim. Beton fabrikamızda işte betonları falan çoğaltıyoruz. Mesela buradaki farmı tasarlarken de bu chunk meselesine çok dikkat etmemiz gerekiyordu. Bizim AFK bekleyeceğimiz chunk burası. Buradan itibaren Buraya kadar 4 chunk geçmiş olması lazım. Yoksa bu farmı çalıştıramazsınız. O yüzden doğru yerleri bulabilmek için bu farmın orta kısımlarına geldim inşa etmeden önce. Buraya marker yerleştirdim. Daha sonra 5 chunk'ı seçtim ve çıkan bu ölçülere göre farmımı dizayn ettim. Bakın AFK durduğum nokta tam olarak sınıra denk geliyor. Burada bekliyoruz biz farmı çalıştırınca ve farmın çalıştığı noktada gördüğünüz gibi direkt bu chunk'ın içinde kalıyor. Yani buradaki ölçüler tam bu chunk'ların hizalarına göre yapıldı. Bazı farmlarda buna dikkat etmek gerekiyor. O yüzden bu özelliğini de seviyorum ben bu modun. Şimdi bir diğerine geçebiliriz. Bir diğer özelliğimiz pusula özelliği. Buradan compass seçtiğinizde direkt yönünüzü bulabiliyorsunuz. Bu da yine farmlarda işlerimizi kolaylaştıran bir özellik. Mesela geçenlerde hardcore dünyamda bir yün farmı yapmıştım. Yün farmını güneye bakacak şekilde yapmanız gerekiyor diye söylemiştim. Orada da bunu göstermiştim. Onun dışında Wither farmı yapmıştık. Otomatik Wither öldürdüğümüz bir farmımız var End'de. Orada da aynı şekilde yine yönümüzü doğuya doğru çevirmeden bu farmı yapamazdık. Tabi mod olmadan da yönünüzü bulma şansınız var. Bunu da defalarca gösterdim ama tekrar göstereyim. Bir tane toprağın üzerine ayçiçeği diktiğinizde ayçiçeğinin ön yüzü her zaman doğuyu gösterir. Farmınızı yaparken ayçiçeği kullanarak da yönünüzü bulabilirsiniz. Hardcore dünyama geçip orada bir örnekte gösterebiliriz hatta. Şimdi Wither farmını yaptığınızda bu sıkıştıracağınız alan, yani bedrock'ın olduğu alan her zaman doğuda kalmalı. Yoksa bu farm hiçbir şekilde çalışmayacaktır. Yönümüzü rahat bir şekilde görüp farmımızı kurmaya başlayabiliyoruz. Unuttuğumuzda vesaire takıldığımızda direkt gelip buna yine bakıp devam ederiz. Yani ayçiçeği koy, kır, toprak koy vesaire. Bunlarla uğraşmaktansa bunu bir yere sabitleyip oradan direkt kontrol edebilme şansımız var. Wither'lar ilk spawn olurken doğuya doğru kayıyorlar. Biz de bu mekaniği kullanarak doğu tarafına bırakıyoruz bu bedrock'ları. Ve böylece elimizi sürmeden öldürdüğümüz bir Wither farmımız olmuş oluyor. Şimdi bu marker modunun diğer özellikleriyle devam edebiliriz. Bir sonraki özelliğimiz mesafe ölçümü özelliği. Buradan Distance Measure'ı seçtiğinizde bakın koyduğunuz blokla sizin aranızdaki mesafeyi otomatik olarak ölçüyor. Bu yine farmlarınızda veya buildlerinizde falan bir yapı yapmak istediğinizde işinize yarayacak bir özellik. Mesela 25 blok genişliğinde bir yer yapacaksınız diyelim. Direkt oraya mesafeyi koyup böyle tek tek 1, 2, 3, 4, 5, 6 falan diye böyle bloklara bakarak saymaktansa direkt bu şekilde mesafenizi ölçebiliyorsunuz. Bu da işlerinizi kolaylaştıran, hızlandıran bir özelliği bu modun. Buradaki menüden direkt bunu açabiliyorsunuz. Sonraki özelliğimizi göstermek için yine hardcore dünyama geçiş yaptım. Buradan Days in Game dediğinizde kaç gündür oyunda olduğunuzu, kaç gündür bu dünyayı oynadığınızı gösteriyor. Bizim hardcore dünyamız 2896. gününde. Güzel ve uzun bir serüven oldu ve serüvenimiz de aynı şekilde devam ediyor. Bu dünyanın indirme linkini verdiğim ve yaptığımız yapıları, farmları tanıttığım videonun kartını bu köşeye koyuyorum. İsterseniz bu videodan sonra gidip dünyaya da bakabilirsiniz dostlar. Şimdi bir sonraki özelliğimize geçelim. Burada Time of Day diyor. Yani bu Minecraft'ta tick süreleri var biliyorsunuz. Bu tick sürelerine göre her bir tike denk gelen saatlerin karşılığını gösteriyor burada. Bunu da hızlıca geçebiliriz. Burada direkt FPS'inizi gösteren bir özelliği de var. Mesela kalabalık bir yere gittiniz. Ekranda takılmalar vesaireler oldu. Buradan FPS'inizi ölçüp bir sorun olup olmadığını görebilirsiniz. İşte sağda solda düzeltmeniz gereken bir redstone sistemi veya kalabalık bir yer varsa oradaki mobları öldürmeyi deneyip FPS'inizi yükseltebilirsiniz. Bu şekilde kontrol sağlamanıza yardımcı oluyor. Bu da güzel bir özellik. Diğer özellikler için proje dünyama geçiyorum.
Bir sonraki özelliğimiz koordinat bulmaya yarıyor. Üzerine yerleştirdiğiniz bloğun koordinatını gösteriyor direkt. Bunu oyun ayarlarından da bu şekilde açabiliyoruz. Oyun ayarlarına geldiğinizde hemen burada koordinatları göster diye bir seçenek var. Sol üst köşede zaten konumunuzu gösteriyor. Koordinat olayına bu şekilde de erişebiliyorsunuz. Bir sonraki koordinat özelliği gerçekten iyi. Bu koordinatın hemen altında Nether koordinat diyor. Bakın Nether'a tıkladığınızda dünyadaki koordinatın Nether'a karşılık gelen cinsini gösteriyor. Yani Nether'daki eksi 263, 64 yükseklik ve 73 koordinatına gittiğinizde tam olarak buraya açacağınız portala denk geliyor. Yani portal açma işlemlerinde ben bunu kullanıyorum. Yeni bir farm yaptım diyelim. Onu kendi Nether'daki hub'ıma bağlayacağım. Nether'daki yoluma bağlayacağım diyelim. Orası için böyle direkt ölçülerimi almaya yardımcı oluyor. Dünyadaki veya Nether'daki koordinatları alıp direkt portallarımı birbirine bağlayabiliyorum. Bu özelliği de kullanmanızı tavsiye ederim. Oldukça kullanışlı bir özellik. Son olarak spawnerlardaki güvenli alanı gösteren bir özelliğimiz var. Bunu seçtiğinizde bu spawner'ın nerelerde mob doğurduğunu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şu yeşil alan içinde moblar spawn oluyor ve bu kırmızı alan dışına çıkmadığınız sürece de bu spawner çalışabiliyor demektir. Bu kırmızı alan içerisinde herhangi bir yere AFK noktanızı ayarlarsanız bu farm sürekli çalışmaya devam edecek demek oluyor. Hemen bir tane spawner bulup örneğini gösterelim. Spawner ararken gerçekten çok iyi bir nokta buldum. Burada bir tane zombi spawner'ımız var. Tam böyle bunun çaprazında bir tane de örümcek spawner'ı var. İki spawner'ın da aynı anda çalışabilmesini sağlamak için direkt bundan yararlanabiliriz. Burada mesela direkt spawner range'i açtım. Aynı şekilde burada da spawner range'i açıyorum. Bunların spawn olacağı alan bu. Yeşil alanı direkt boşaltacağız bu şekilde. Şimdi işte farmı yapacağımız alanı bu şekilde genişlettik diyelim. Aynı şekilde bu örümcek spawner'ının da doğacağı yeri bu şekilde genişlettik. Bu iki farmın çakışma noktasını rahatlıkla bulabiliyoruz. Mesela bunu kaldırdığımda bu zombi farmının buraya kadar çalışabildiğini, buradan sıkıntı çekmeyeceğimizi görüyoruz. Buraya bir ölçü attık diyelim. Zombi spawnlarındakini kaldırdığımızda da yine ve buralara kadar geldiğini görüyoruz. İkisinin orta yerini alırsak tam burası bizim en verimli noktamız olacaktır AFK beklemek için. Bu iki farm yapıp birbirine bağlayıp şuraya bir öldürücü sistem kurarız mesela. Bu sayede iki farmdan da en verimli şekilde yararlanabiliriz. Bu benim spawnerlarda farm yaparken kullandığım güzel bir özellik. Size de kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi yeryüzüne geri dönelim. Evet dostlar, bu paketin de detaylı incelemesini yaptık. Gerçekten kullanışlı bir paket. Bu tarz farklı paketler de var. Yalnız en stabil kullanımı olan bu bence. Mesela bu paketlerin zırh askılığıyla çalışanları da var. Verdiğiniz poza göre özelliği değişiyor. Ama bu paketteki marker'ı yapmak hem çok ucuz hem de menüsü onlara göre daha kullanışlı. İstediğinizi direkt bulup seçme şansımız var. Yani bunlar için taş pişirmek vesaire bilmem ne bir sürü işler gerekiyor. Bunun için sadece bir tane yün ve 3 tane sopayla yapabiliyorsunuz. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın dostlar. İncelememi istediğiniz başka paketler varsa onları da yorumlara yazın. Ben kendi hardcore dünyamda kullandığım 3 farklı modun 3'ünü de videosunu çektim, kanalda var. Eğer isterseniz onlara da göz atabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.